Merhaba arkadaşlar. Toplu sözleşme süreci 31 Ağustos tarihinde Hakem Kurulu'nun kararını açıklamasıyla sonlanmıştı. Resmi gazetede kararlar yayınlandıktan sonra da biz dün geniş çaplı toplu sözleşme sürecini değerlendirmiştik. Alınan kararları değerlendirmiştik. Memur ne kazandı ne kaybetti kısmını geniş bir şekilde konuşmuştuk. Artık toplu sözleşme süreciyle ilgili ya da toplu sözleşmede alınan kararlarla ilgili ilerleyen tarihlerde gerektiğinde yayın yapacağız ama bundan sonra bu alınan kararların uygulanıp uygulanmaması noktasında sendik olarak neler yapabiliriz, ne yapacağız, ne şekilde takip edeceğiz, bunları konuşacağız. Bunların üzerine gideceğiz. Şimdi arkadaşlar, toplu sözleşmede alınan iki karar var aslında. Diğerleri direkt uygulanabilecek kararlar ama iki karar çalışma yapılması kararı var. Yani birincisi üniversite idari personelinin üniversite arası yer değişikliği ile ilgili çalışma yapılması kararı. İkincisi ise 3600 ek göstergenin birinci dereceye gelen memurlara, hatta orada bir ibare düşmüşler. Bazı memurlara ya da bazı kamu görevlilerine diye bir açık kapı bırakmışlar. Bunda da yine bir mağduriyet oluşturma gibi bir durum olabilir. Onun için bu süreci iyi bir şekilde takip etmek, iyi bir şekilde mücadelemizi sürdürmemiz gerekiyor. Bu iki karar ne zaman hayata geçer ya da ne zaman çalışması yapılır? Önemli olan kısım bu. Üniversite idari personeline tayin hakkının verilmesi ya da tayinle ilgili çalışma yapılması kararı 6. dönem toplu sözleşmede de alınmıştı ama maalesef çalışma yapılmamıştı. Bu toplu sözleşmede de alındı. 6. dönem toplu sözleşme süreci 31 Aralık'a kadar devam ediyor. Onun için bu karar 7. dönem toplu sözleşmeye bırakılmadan, karar alınmış olsa bile o döneme bırakılmadan önümüzdeki Aralık ayına kadar bu çalışmanın yapılmasını biz talep ediyoruz. Daha önce de bunu dile getirmiştik. Aralık ayına kadar bu çalışma yapılarak üniversite idari personelinin artık gündeminden çıkarılması gerektiğini söylüyoruz. Bunun için de biz gerekli başvuruları daha önce yapmıştık. Tekrar yapacağız. YÖK ve Çalışma Bakanlığı'yla yeniden görüşmeler yapacağız. Ekim ayının ilk haftasında YÖK önünde bir eylem yapmayı planlıyoruz. Bu konuyla ilgili, bu konunun acilen çözülmesiyle ilgili bir eylem yapmayı planlıyoruz. 3600 ek gösterge ile ilgili de hatırlıyorsunuzdur. Seçim öncesinde Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin bizzat kendisi açıklamıştı. Birinci dereceye gelen tüm memurlara 3600 ek gösterge verilmesiyle ilgili taslağın hazır olduğunu, meclise yakın bir zamanda geleceğini ifade etmişti. Ama ondan sonra meclise gelen bir taslak ya da bir öneri olmadı. Bunu da 3600 ile ilgili de bunu şöyle ifade edebiliriz.
Daha önce çalışması yapılmış, taslağı hazırlanmış, önerge haline getirilmiş. Sadece bunun mecliste tartışılması ya da onaylanması kalmış. Bunun için 3600 ek gösterge ile ilgili de daha detaylı bir araştırma yapmaya gerek yok. Çünkü daha önce yapılmış, zaten belli birinci dereceye gelen tüm memurlara 3600 ek gösterge verilmesi teklifi. Bu kadar basit bir teklifi de önümüzdeki 2 yıla yaymadan 1 Ekim'de meclis açılıyor. 1 Ekim'de meclis açıldıktan sonra meclisin ilk görüşeceği kanun maddeleri arasında olması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü bu seçim öncesi de verilen bir vaatti. 2024-2025 yılları beklenmeden bir an önce bu mağduriyetin de son bulması gerektiğini söylüyoruz. Bununla ilgili de yine gerekli başvuruları yapacağız. Gerekli görüşmeleri yapacağız. Konunun sonuna kadar takipçisi olacağız. Sizler de bu iki sorunun, özellikle bu iki sorunun hakkıyla çözülebilmesi için bizlere destek olmanızı bekliyoruz. Bu desteği de hem üyelikle hem alana eyleme çıktığımız zaman eylem ve sosyal medya etkinliklerine katılarak gerçekleştirebilirsiniz. Hem de bu yayınları geniş kitlelere ulaştırılabilmesi adına paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Bu destekler olduğu sürece de bu sorunlar en kısa sürede memurun gerçekten istediği şekilde, memurun gerçekten hak ettiği şekilde çözüme kavuşacaktır. Bundan sonraki yayınlarda yine gündeme dair konuları değerlendirmeye devam edeceğiz. Sendikal anlamda yapılması gereken çalışmaları buradan hem duyuracağız hem de gerekli çalışmaları yapacağız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.